Maydanoz tohumu aldık. Dereotumuz var. Semizotu ekeceğiz ve marul ekeceğiz. Şöyle hafiften bir elekle bu toprağı üzerlerine elemek yeterli olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz tohumları kendi büyüklüklerinin 3 katı kadar bir şeyle, toprakla örtmek yeterli olacaktır. Önümüzdeki haftada son durumlarını çekeceğim. Ondan sonra videoyu yayına alacağız. Şimdi bugün sebzelerimizin ekiminin üzerinden tam 32 gün geçti. Merhabalar arkadaşlar. Bugün 10 Mayıs. Bahçemize yeşil sebzelerimizi dikeceğiz. Yeşil sebzeleri dikmek için biraz geç kaldık gerçi de. Yine de hani 6 Mayıs genelde Hıdrellez'den sonra sebzeleri dikin derler. Bu yıl havalar çok erken ısındı. Lakin yakın zamanda bir 7-8 gün evvelinde de don yaptı biliyorsunuz ülke genelinde. Birçok sebzeye, birçok meyve ağacına zarar verdi. Eskilerin bu tespiti doğru. Domates, biber gibi fidadan diktiğimiz sebzeleri Mayıs ayından öncesine dikmemek lazım. Bu sene bize bunu tekrardan hatırlattı. Bölgeden bölgeye bu farklar tabii değişiyor. Ama yeşil sebzeler için bu geçerli değil arkadaşlar. 6 Mayıs tarihi daha erken zamanlarda ekilebiliyor. Nisan ayından itibaren belki erken Mart'ta bile üstünü zaman zaman örtmek şartıyla ekilebiliyor. Onlar küçük soğuklarda atlatabiliyorlar yaprak zararıyla veya küçükken hiçbir zarar da görmüyorlar arkadaşlar. Nisan ayından sonra onları çok rahat ekebilirsiniz. Biz biraz geç kaldık ama bahçemizi boş bırakmamak adına bunları dikeceğiz. Sebze dikmeyeceğiz. Çünkü tozlaşma olmuyor arkadaşlar. Şehir yerinde sürekli böcek ilaçlaması olduğu için bir de kapalı alan, rüzgarla da bir tozlaşma gerçekleşmediği için meyve tutumları çok zor oluyor. O yüzden sadece yeşil sebze dikmeye karar verdik. Zaten alanımız da kısıtlı. Onu yeşil sebzeyle değerlendireceğiz. Alanımız burası arkadaşlar. 12 metrekare kadar bir alanımız var. Etrafta ağaçlar var. Şu an ikindi vakti, ikindi güneşini alabiliyor ancak. Dolayısıyla ancak yeşillik dikimine elverişli. Ama bulunduğumuz yer yazları sıcak geçen bir bölge olduğu için bir aya kalmaz havalar oldukça yüksek sıcaklıklara erişecek. Ne dikmeyi planlıyoruz bahçemize? Tohumlarımız var. Evet, maydanoz tohumu aldık. Açık maydanoz tohumu. Dereotumuz var. Dereotu tohumu aldık. Açık ve pakette dereotu aldık. Semizotu ekeceğiz ve marul ekeceğiz arkadaşlar. Bahçeyi dörde böleceğiz bu alanı. Ona göre ekeceğiz. Yani bize bol bol yetecek bir alanımız var bu durumda.
Toprağı güzelce hazırladık arkadaşlar. Daha önceden kazmıştık toprağı, havalandırmıştık. Sonrasında tırmıkla onu düzledik. Keseklerini erittik. Yani üzerinde çok fazla bir şey kalmadı. Ve ekeceğimiz yerleri bölmeye başladık. Mesela şu çalıların dibine doğru en gölge yer orası bahçenin. Oraya marulları dikmeyi düşünüyorum. Neden? Çünkü havalar ısındı artık. Çok fazla güneşimiz de zaten olmayacak. En gölge yeri oraya marullara veriyorum. Marullar biliyorsunuz 25 dereceye geçtikten sonra hiç büyüklüğüne bakmadan derhal tohuma kaçıyor ve acımaya başlıyorlar. O yüzden o gölge bölüme marulları almayı düşündüm. Ne yaptık? Bakın sıkıştırdık. Ondan sonra bir toprağı düzenledikten sonra biraz da sıkıştırdık. Bu sıkıştırma işlemini bir tahta parçasının arkasına bir odun çakarak böyle tepeden vurarak da yapabilirsiniz. Artık tırmıkla falan da yapabilirsiniz. Biraz ezebilirsiniz de. Çünkü tohumların hassas olduğu için yere dengeli düşümleri çok önemli arkadaşlar. Bunlar küçük tohum. İyi bir çıkım elde etmek istiyorsak hafiften bir toprağa sıkıştırmamız gerekiyor. Abartı değil. Hafiften bir sıkıştırmak gerekiyor. Onu yaptık ve alanı belirledim. Bakın alan çizgilerini belirledim. Çünkü tohumu saçarken alan çizgilerine dikkat edeceğim. O benim şeyimi belirleyecek. Bir diğeri de marulu birazcık seyrek saçmayı planlıyorum. Çünkü seyrek çıksın. Çok sık olduğu zaman çabuk büyümeye başlıyorlar. Alan nasıl olsa elverişli diye seyrekçe saçacağım bu alana marulları. Evet, bu kadar bir marul tohumu çıktı poşetimizden. Şimdi bunu düzenli bir şekilde buralara saçacağım. Dengeli bir şekilde saçmaya çalışacağım arkadaşlar. Biraz seyrek olsun istiyorum. Tabii bunların hepsi çıkmayacak. Firemiz çok olacak ama olabildiğince dengeli saçıyorum. Sonra gerekirse bir tur daha üstlerinden geçeceğim elimdeki tohuma göre. Evet, alan belirli olunca hata yapma şansınız daha da azalıyor. Evet, bir posta saçmam yetti. Şimdi şu son bölüme de içinde çok az bir şeyim kaldı. Orayı da atacağım. Evet, şöyle hafiften bir elekle bu toprağı üzerlerine elemek yeterli olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz tohumları kendi büyüklüklerinin 3 katı kadar bir şeyle, toprakla örtmek yeterli olacaktır. Kapak toprağı olarak kullandığım bu toprak gübreli bir toprak arkadaşlar. Gübreli toprak karışımı.
Evet, bu irileri bu tarafa doğru saçıyorum. Takviyelerini de yapıyorum böyle. Evet. Gübreli toprağımız bunlar. Evet, gayet güzel bir ekim oldu arkadaşlar. Bu kadar. Yapacağınız iş çok ince bir toprak tabakasıyla tohumları kaplamak oldu. Bu arada bir boşluk bıraktık arkadaşlar. Hem otlarını almak için bu sıraları dar tutuyorum. Çünkü o taraftan ve bu taraftan otlarını alıp üzerinde çalışmak rahat olsun diye. Bu kadar boşluk bizim için yeterli. Yani alanımız dar olduğu için boşlukları da küçük bırakıyorum. Bu bölüme de şimdi dereotu ekeceğim. Dereotunu biraz sık ekeceğim. Çünkü marul gibi seyrek büyümeye ihtiyacı yok. Bunları maydanoz gibi biçeceğiz. İki paketim de var. Bol bol saçacağım o yüzden. Yine aynı sistemde alanı belirledim. O alanın içerisine düzenlice saçarak gidiyorum. Görmeye imkan yok bunlar arkadaşlar. O yüzden evet, bir düzenle saçmaya çalışıyoruz. Biraz daha sık saçmaya çalışıyorum bunu. Yarı bölümüne farklı bir tohum saçacağım. Pakette kalanlar da ziyan olmasınlar. Bu bölümde de pazardan aldığımız açık tohumlarımız var arkadaşlar. Açık tohumları da ayrı bir tarafına saçıyorum. Evet, kenarları da dikkatlice gözeterek evet, onu da saçtık. Evet, yine kapak topraklarını atalım.
Evet, bunun işi de tamam. Evet, temizotu tohumu da böyle arkadaşlar. Semizotlarımız da. Onlar için de şu alanı belirledim arkadaşlar. Maydanoza biraz daha geniş alan bırakmak istiyorum. Semizotunu bu alana ekeceğim. Yine şurada bir boşluk bıraktım arada yürümek için. Küçük boşluklar. Şuradan başlıyorum. Olabildiğince dengeli dağıtmaya çalışıyorum. Tohumlar yere düşünce görmenin imkanı yok arkadaşlar. O yüzden dengeli dağıtmaya çalışacaksınız kendi göz kararınızla. Pakettekiler de ziyan olmasınlar. Evet. Maydanoz tohumumuz açıktan aldık arkadaşlar. Biraz bolca saçacağız. Maydanozu biraz sık saçmak gerekiyor. Yoksa arada çok ot çıkıyor. Firesi de çok oluyor zaten. Sıkça saçacağım maydanozu arkadaşlar. Alanımızı belirledik yine. Evet, olabildiğince sık saçmaya çalışıyorum. Gözümle alanı da takip ediyorum. Gayet dengeli oldu. Güzel de yetti. Gerçi bunu çıkışta göreceğiz ne kadar dengeli olduğunu. Evet. Maydanozlarımızı da ektik. Şimdi onun da üstünü kapatalım. Olay tamam.
Evet, şimdi de can sularını veriyoruz bunların. Tabii arkadaşlar önümüzdeki birkaç gün yağmurlu gösteriyor. Bu bizim şansımıza. Bunları çıkarmak için serin havalar en uygunu. Havalar ısındıkça çıkarmak çok daha zor. Sürekli ıslak tutmak lazım. Üstünü kurutmayacağız arkadaşlar. Kuruduğu zaman kupkuru olursa bir daha çıkış sağlamaz. O yüzden düzenli su vermeyi unutmayın. Günde 3 kez sıcak havalarda, gerekirse 4 kez. Mümkünse serin zamanlara denk getirin. Ne kadar serin zamanlarda ekerseniz o kadar hatasız, o kadar düzgün çıkım alırsınız. Tabi verdiğiniz suyu da böyle biraz derin verin. Hemen üstü ıslanınca bırakmayın. Alta insin, alttaki toprağı da ıslatsın. Yüzeydeki 1 milimlik ıslaklık bize yetmez. Üstün sulandığını düşünmek alta da indiği düşüncesiyle bizi yanıltabilir. Biraz derin bir sulama istiyoruz. İlk suyu, özellikle ilk suyu en az 2 parmak aşağılara kadar insin. Tabii o da hemen olmuyor arkadaşlar. Biraz ilk suda uğraşacaksınız. Şöyle bakınca hemen suyunu almış gibi duruyorlar ama değil. Bahçemizi ektikten tam 19 gün sonrası şu anki görüntüleri, maydanozlarımızı görüyorsunuz. Epeyce bir büyümüşler. Güzel de bir çıkım oldu. Aralarında yabancı otlar da var. Onları da yavaş yavaş almak lazım. Maydanozu biraz sık dikmek lazım bu otları bastırması için. Ama ilk seferde ot oluyor ne yazık ki. Fakat çıkımlar gayet güzel oldu. Hemen yan tarafı semizotları. Semizotları biraz fazla sık olmuşlar. Evet, buraya bir ara bırakmıştık. Bunlar da semizotlarımız. Biraz büyürlerse artık kullanıma başladığımız anda tazeyken şu aralardan kopartarak alacağız köküyle beraber. Ki istediğimiz seyrekliğe ulaşsınlar. Bunlar da bu grupta dereotları. Bakın dereotları yavaş yavaş dereotu formuna girdiler. Belki bir haftadan sonra yavaş yavaş tüketmeye bile başlayacağız dereotlarını. O derece. Tam 19 gün oldu.
Marullarımız da bu şekilde. Bu da marullar. Bunları aralardan seyrelterek tüketeceğiz arkadaşlar. Aralardan alacağız. Çünkü marul seyrek olmalı. Göbek marul olur mu burada? Mevsim geç olduğu için olmaz. Bugün 29 Mayıs'tayız. Bir anda havalar ısındığı anda biraz marullar 25 derecenin üzerinde söylediğim gibi tohuma kalkmaya, uzamaya başlar. Göbek marulu bu mevsimde yetiştiremezsiniz. Daha erken ekmiş olmak lazım. Şu sıralar göbek formunu almış olması lazımdı. Ama biz taze tüketimde ne yapacağız? Burada bunları kullanacağız. Genel durum böyle. Marullar 4. günden itibaren çıkmaya başladılar. O zamanlar çekme fırsatı bulamadım ama 4. günden itibaren marullar kendini gösterdi. 5. günde doldurmuşlardı burayı. Dereotları da 7. günden sonra dereotu, böyle 8. 9. günden sonra semizotları, ama en geç maydanoz çıkıyor. 10 günden sonra da maydanozları görmeye başladık. Hatta 12. günlerde falan maydanozları gördük. Ama en erken marul çıktı. Arkasından dereotu. En güzeli de bu dereotlara bakın. Hemen tüketime hazırlar. Marulun yeri en gölge yer arkadaşlar. Onu ben en gölge yeri acıma olayı olmasın diye tercih ettim ama burada da şimdi havalar biraz serin gidiyor. Serin gittiği için gelişimleri biraz, ışıklanmaları çok zayıf. Biraz zayıf duruyorlar. Neden? Çünkü ışığı sadece şu aradan ikindiden sonra alabiliyoruz. Tam bu aradan. Güneş bu taraftan, şu taraftan geliyor. Şu binayı geçtikten sonra şuradan bir zaman görüyoruz. O da şu ağaçların arasından gördüğümüz kadarıyla. Evet. Böyle de bir sistem kurdum. Şu bütün ortamı sulamaya yetebiliyor. Suyun basıncıyla atacağı yerin sınırlarını çizebiliyorum. Musluktan ayarlama yapabiliyorum. Gayet de güzel bir sulama oluyor. Yeşillikler yağmurlama sulamayı seviyorlar arkadaşlar. Ama tabii güneşli zamanlarda değil. Serin vakitlerde, güneşin battığı, yani güneş ışığı üzerlerine vururken yeşiller yağmurlamayla sulanmaz arkadaşlar. Güneş battıktan sonra gölge zamanlarda ya da öyle sulayacaksınız. Çünkü yapraklarda kalan o su damlacıkları güneş lekeleri, yanıkları oluşturur. Mercek vazifesi formu görerekten Öyle yanıklar oluşturabilir. O yüzden güneş battıktan sonra en güzel sulama bunlara yağmurlama. Bir kez de üre gübresi attım bunlara. Yani azot takviyesi, azotlu bir gübre takviyesi yaptım. Farkı oldu mu? Evet oldu. Canlandırıveriyor onları. Olmasa olur mu? Evet, yani bu yeşilliklerin yetişiminde toprak onlar olmadığında gelişir. Fakat birazcık daha hızlandırır. Azotlu bir gübre bulursanız ama çok sık atmamak kaydıyla. Onlar çünkü çok yoğun kullanıldığında bitkiyi yakabiliyor. Yani bir karışlık alana en fazla 3 tane düşmeli. Hadi bilemedim 4 tane. Bir karışlık alanda 3-4 taneyi geçmemeli düşen tane sayısı gübrede. Ona göre bir hesaplama yapın. Ona göre atın. Evet, 23. günde sulamalarımız devam ediyor. Bakın böyle yağmurlama sulama sebzelerde en güzeli ama güneşin battığı saatlerde. Ya sabah erken ya da akşam. Ne güzel sulanıyorlar bakın. Marullarımız da böyle. Dereotları, semizotu, maydanoz hepsi çok güzeller. Evet, yeşil sebze bahçemizde 25. gün. Akşam sulamasını yapıyoruz. Güneş battı. Bakın. Maydanozlara bakın. Maydanoz formunu almışlar. Gayet güzeller. Orada hemen semizotları, dereotları artık yemeye başlayacağız. Öbür tarafta marullar. Güzel bir görüntü haline geldiler. 25. günde böyleler arkadaşlar. Önümüzdeki haftada son durumlarını çekeceğim. Ondan sonra videoyu yayına alacağız. Şimdi bugün sebzelerimizin ekiminin üzerinden tam 32 gün geçti. 32. gün tam bir haber programı gibi oldu. Sonundaki durumlarını göstereceğim ve bu videoyu burada bitireceğim. Çok güzel oldular. Bir bakın şimdi. Bakın bunlar maydanozlarımız. Maydanozları görüyorsunuz. Artık yavaş yavaş tüketim çağına geldiler. Bunlar semizotları, bak oradan dün akşam itibariyle kullanmaya başladık. Böyle oraya doğru büyüyorlar.
Düzgün bir biçim olmadı orada. Tüketirken bir baştan böyle tabandan tabandan biçerek yukarıya doğru giderseniz diğer başa doğru, o zaman ne olacaktır? Siz o tarafa doğru çıkarken bu tarafta yeniden büyümeye devam edecektir. Yeterli miktardaysa alan, siz o taraftan çıkmadan bura tüketim zamanına erişecektir. İşte burada da dereotlarımız var. Dereotlarımızın yanına gidelim. Bakın dereotlarımız. Buradan dün akşam bizim hanım kullanım için almış ama bu da kenardan alması gerekirken orta bir yerden almış. Bu baştan düzgünce tüketirsek biz o başa çıkana kadar burası ne olacak? Tekrardan büyüyecek. Bunları biçerek tüketeceğiz arkadaşlar. Kökten yolmayacağız. Dolayısıyla devam etsinler. Tekrardan kökten vermeye devam etsinler. Evet, sıra geldi marullarımıza. Evet, marullar da bunlar arkadaşlar. Marullar da bunlar. Bu halleriyle. Evet. Şu an saat 2.30 arkadaşlar. 2.30'dan 4'e kadar güneş alan bir alanımız var. Neler yaptık şimdi bunları bu hale getirmek için? Her gün suladık. Tam 32 gün boyunca. Çünkü havalar da çok sıcak oldu arkadaşlar. Mesela bugün 40 derece. Bir avantajımız var. Alanımızın yarı gölge olması. Günde yaklaşık 2 saat güneş alıyor bizim alanımız. O da işte güneş bu tarafa geçtiği zaman bu binalardan, ağaçlardan kalan zamanda. Yoksa bu marulların çoktan tohuma kaçmaları lazım. Bu büyüklüğe dahi gelemezler. Şimdi de 40 derece sıcaklık gölgesi işte avantajımız. Marulları da kullanıma başladık dün akşam itibariyle. En irileri alıyoruz aralardan. Seyrelterek bir tüketim yapacağız. Yani öyle göbekli bir marul, göbek marul olması şansı yok bu mevsimde. Bu iklimde ve bu mevsimde yani. Ne yapacağız? Yeşil tüketimde. Aradan açtıkça diğerleri daha rahat büyüyecek. En büyüklerini alacağız sık yerlerden, onlar daha rahat büyüyecek. Evet, bu videomuz oldukça uzun süreli bir video oldu. Tam 32 günlük bir video. Videolarımızı çekerken emek veriyoruz arkadaşlar. Niye? Güzel şeyler ortaya çıksın istiyoruz. Bugün itibariyle bu videoyu bitirelim. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.